Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir şekilde Solar Oil projesini sizler için detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu arada Moondicator çekilişimiz tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Altun, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, senin de söylediğin gibi bugün Solar Oil Project'i inceleyeceğiz. Projenin ne olduğunu şöyle biraz anlatmak gerekirse, bu yeni çıkan bir proje, kendilerine göre böyle dünyada petrolle alakalı bazı çevreci sıkıntılar var, bir israf var. Biz de bunu çözeceğiz diye iddiaları olan bir proje. Şuradan başlamak lazım bu projeyi anlatırken. İlk önce hani neden böyle bir proje yapmak gereği duymuşlar? Söylediklerine göre Amerika'da diyorlar işte 100.000 tane petrol kuyusu var ve bu petrol kuyuları verimsizlikten dolayı terk edilmiş durumda. Bunlar açılmış ama kullanılamıyor. Bunu insanlar bunun vergisini veriyor vesaire ama burada çok büyük bir israf var. Bu da ekonomiye de ve olumsuz yansıyor. Petrol fiyatlarına olumsuz yansıyor vesaire. Bununla da bir çözüm üretebiliriz biz diyorlar. Solar Oil adından da belli olacağı üzere güneş enerjisiyle biz petrol kuyularına şey yapacağız diyorlar. Eski sistemi çekip petrol kuyularına güneş enerjili şey koyacağız.
Pompalar.
Burada bu yeni pompalar sayesinde bu verimsiz kuyulardan kar elde edilebilir şekilde petrol çıkaracağız. Bunu da işte sistem olarak yatırımcılarla paylaşacağız. Burada bir kar durumu yaratacağız diyorlar.
Evet, şimdi baktığımız zaman yani biçimde çevreci hassasiyetler üzerinden yola çıkmaya çalışan bir proje gibi görünüyor. İşte terk edilmiş, Altun anlattığı gibi petrol kuyuları üzerinden biz buraya güneş enerjisi destekli pompalar takacağız ve buraları güneş enerjisiyle pompalayacağız diyorlar. Tabii burada bunu finanse etmek için soax token diye SOAX diye bir token çıkartmışlar. Bunu kullanıyorlar. Burada üretilen petrolleri de SOPX, SOPS isimli ayrı bir kripto ile de temsil ediyorlar. Onların söylemelerine göre bu SOPS token'da bir varil petrolü temsil edecek diyorlar. Baktığımız zaman projenin hedefleri içerisinde önümüzdeki bir yıllık süre zarfı içerisinde borsalarda listelenmek var. Bir yıllık süre zarfı içerisinde tokenların borsalarda listeleneceğini belirtiyorlar.
Evet, bunun dışında şey de var, onu da söyleyelim. Hani ola ki sizin bir petrol kuyunuz varsa siz de gidip başvurabiliyorsunuz. Benim böyle bir verimsiz petrol kuyum var. Gelin bunu yenileyin. Buradan işte Kâr elde edelim diye. Yani varsa ve biri Batmanlı falan izleyicimiz varsa kıyıda köşede onlar da başvurabilirler. Burada hani kripto paranın olayı şu. Burada uygulamanın üzerine şeyler olacak. Atıyorum işte Amerika bilmem ne eyaletinde şurada petrol kuyusu. Onun için böyle hisse alır gibi SOPX token'ı alıyorsunuz. 10 yıllık işte kilitliyorsunuz oraya mesela, stakeliyorsunuz. Oradan elde edilen gelirleri peyderpey alıyorsunuz. Bir nevi staking yapıyorsunuz aslında. Onu böyle birazcık petrol işiyle harmanlamışlar. Ya aslında ya bizim bildiğimiz, tanıdığımız anlamda bu bildiğiniz petrol üzerinden bir staking yaptırıyorlar size. Bununla alakalı lisanslar olduğunu iddia ediyorlar. Yani burada gidip sözleşme aldığınızda bunun arkasında bazı şirketler, bir resmi bir kurum olduğunu söylüyorlar. Ya, kağıt üzerinde değişik bir sistem. Nedense benim aklıma şeyi getirdi. Ondan birazcık değişiğime gitti. Neydi o? Halit Ergenç'in oynadığı bir dizi vardı Star'da.
Babil.
Babil, Babil. Orada da böyle bir şey yapıyorlardı. Venezuela'daki madenleri alıp da işleteceğiz <laughs> falan yani bir şeyler çeviriyorlardı.
Aynen.
Nedense tabii Türk yatırımcının aklına farklı şeyler getirdiği için projeyle alakalı ben birazcık mesafeliyim ama sonuçta elçiye zevali olmaz. Değişik bir proje. Bu videonun açıklamasındaki linkten meraklıları inceleyebilir. Hani iyidir, kötüdür vesaire tabii ki sizin kendi tercihiniz ama böyle bir proje var. Biz de sizi bu konuda bilgilendiriyoruz.
Evet, bugün farklı bir sponsorlu içerikle karşınızdaydık. İlginç bir proje baktığımız zaman, kişisel olarak benim de fikrimi sorarsan benim risk algımı aşan bir proje. Ama biz burada sadece size hani Altun'un söylediği gibi elçiye zeval olmaz tanıtımını yapmak istedik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu videonun açıklamasında bütün linkler mevcut. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.